Arkadaşlar merhaba. Bugün müstakil bahçeli böyle zeytin ağaçlarının olduğu müstakil bahçeli evimizi şöyle, burası giriş. Gördüğünüz gibi burada ağaçlar var. Karoseri yolu burası zaten. Bu şekilde. Evet. Yüzlük yol buradan geçiyor arkadaşlar, şu direğin altından. Ticari alan olarak ileride değerlendirebilirsiniz. Hem alsat yapmak için hem de yatırımlık güzel bir bahçesi var. Güzel bir yer. Kalebodur yapılmış her yere. Parke döşenmiş. Böyle ağaçlar görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Çam ağacımız da var. Evet, bu şekilde. Şurada küçük bir havuz var. Yani küçük derken hem bahçe sulamak için hem de tadilat yapıp fayansı yaptıktan sonra yüzülebilir arkadaşlar. Sondaj var buranın içinde. Burası havalimanına 2,5 kilometre, Antalya 18 kilometre mesafede. Çok güzel konumda. Mantıklı, güzel bir yatırım. Bahçesi de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bahçeyi görebilirsiniz. Şöyle, evet. Çeşitli meyve ağaçları falan mevcut. Burada da var. Aynı şekilde. Evet. Burada da böyle her çeşit ağaç var. Gene zeytin ağacı. Buradan yüksek gelirin altından yüzlük yol geçiyor arkadaşlar. İleride ticari olacak burası. Hem yatırımlık hem güzel. Görüyorsunuz meyve ağaçları falan. Her yer ağaç. Bakımsız biraz. Bakım yapılması lazım. Gerçekten güzel bir bahçe. Şimdiden alan ya da alacak olan kişiye hayırlı olmasını diliyorum. Bu şekilde evin olduğu yere gidiyor. Girişi oradan. Evet. Daha devam ediyor arkadaşlar. Burası bayağı büyük bir alan. Evet. Şu karşı tarafta turla çevrili. Burada duvar var. Taş duvar örülmüş. Evet. Buralar bu şekilde. Evet. Bahçeye bakım yapılırsa daha güzel olur. Burada dutlar, mutlar her şey yetişmiş. Hemen buraya aldıktan sonra gelip meyvesini yiyebileceğiniz hem bahçesi hem çiftlik gibi de kullanabilirsiniz arkadaşlar burayı. Herkese yeter. Evet. Badem ağacı var. Burada bademleri de veriyor. Evet.
Arkadaşlar bu şekilde. Evet. Tavuklar da var burada. Gel gel. Tavuklar bize ait değil. Komşuların tavukları. Tavukları besleyebilirsiniz. Burası da arkadaşlar bahçenin içine dahil. Evet. Burada gene aynı şekilde böyle çiçek açmış ağacımız. Ya limon ya portakal. Herhalde limon. Evet. Burada limon var. Evet. Bahçenin şeyi bu. Evimiz burası arkadaşlar. Evin bir kısmı. Bahçenin şöyle görebilirsiniz kenardan. Burası bahçenin olduğu. Daha önce burada sera vardı, söktüler. Şu an boş olarak. Buraya da farklı bir proje uygulanabilir. Sondaj zaten var. Döşenmiş boruları falan görüyorsunuz. Suda sorun yok arkadaşlar. Hem sondaj var, elektrik, su havanası hepsi mevcut. Arazi bayağı büyük. Yaklaşık burası 3000 küsür metrekare. 3400 müydü neydi herhalde. Bakmam lazım. Ben gene de yazarım arkadaşlar. Şu an acil çıktım. Kaydedeyim diye. Sizler için böyle bahçeli papatya ağaçları, bitkileri falan. Mis gibi. Evet, sağ solu çevrili. Görüyorsunuz drenaj hattı var. Şöyle burada. Bahçenin sınırı buradan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sınır devam ediyor. Evet. Bu şekilde. Burada herhangi bir su basma bilmem ne riski olmaz. Burası yüksek havadar zaten. Burada gördüğünüz gibi komşular buraya hayvan bağlamışlar. Bahçenin şekli şöyle. Oradan başlıyor. Köşeden. Şuradan arkadaşlar. Buradan devam ediyor böyle. Buradan da bu şekilde. Evin görünümü şu bu şekilde. Evet. Şurada tel var. Telden itibaren dört köşe güzel bir arazi. Şurada tel var. Teli görüyorsunuz bu şekilde. Şöyle. Evet. Ağaçlar falan. Büyük büyük ağaçlar var. Bakılacak arkadaşlar. Bunlar bakılacak.
Bakılırsa daha iyi olur. Böyle devam ediyor. Şu köşeden. Evet. Burada ağaçlar gene aynı şekilde. Güzel ağaçlarımız. Evet. Şurada. <clears throat> Evet, burada da badem ağacı var. Evet, köşeden sınır bitiyor. Bu şekilde. Evet. Sınır burada. Şöyle eve kadar. Buradan. Evet. Bu şekilde. <clears throat> Çiftlik gibi. Çok güzel. Yeri falan. Havada arkadaşlar. Burası yüksek. Antalya'da yakın. Burada da İran tavukları var çeşitli. Evet, evin görünümü bu şekilde. Evet. Evet. Arkadaşlar güzel büyük bahçe isteyen arkadaşlar, burası kaçmaz. Her şey bitmiş. Gelip eşyanızı getirip oturabileceğiniz güzel bir müstakil bahçeli ev arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu an eve bakacağız. Evet. Şu an eve bakacağız. Biraz sonra eve girerken görüşürüz arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi bahçeye çıkan yol. Böyle parke döşenmiş. Evet, ev görüntüsü burada. Buradan, evet, girişi de burası. Devam ediyor girişten. Arabalar burada park edebiliyorsunuz. Evet, burası zaten havuzdu. Şurada. Evet. Burası köşe. Evin diğer tarafı. Evet. Şurada şekilde duvar önü. Taş duvar.
Bak annem içerideyken açmıyor.
Şuradan evin arka tarafı. Yan taraftan görünümü. Evet. Bakılacak arkadaşlar. Bakılırsa güzel olur burası.
Evet, şuradan da bahçenin buradan görünümü. Gene aynı şekilde hayvan falan beslemek için burada küçük bir ahır var arkadaşlar. Dediğim gibi çiftlik gibi kullanabileceğiniz güzel. Gerçekten de evin içinde biraz sonra göreceğiz. Şimdilik durum bu şekilde. Evet. Kenarları yapılmış camların demirli. Evet, aynı şekilde. Evinizi kapatıp gidebilirsiniz. Herhangi bir sorun olmaz. Evet. Burada da yine aynı şekilde bir boş yer var. Burayı da nasıl kullanmak istiyorsanız mangal evi gibi olabilir. Şöyle. Evin önü burası. Evet. Bu şekilde evin girişi. Evin girişi geldik. Evet, şu an evin içine doğru gidiyoruz. Burası yukarıya da ev yaparsanız eğer, yukarıya çıkmak isterseniz burası. Evet, evet. Yukarıya çıkan göğe bakan diyorlar burada. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde. Şimdi evin içine. Evet arkadaşlar, şöyle eve giriyoruz. Parkeli. Gördüğünüz gibi güzel. Evet. Bu şekilde her şey yapılmış. Tavanı görüyorsunuz. Evet. Burası koridor. Şurası, evet, burada bir oda var arkadaşlar. Bu şekilde güzel. Burada penceresi mevcut. Şurada aynı şekilde ışık alıyor. Buralarda laminat. Evet. Bu şekilde. Arada şöyle çamaşır makinesi falan koymak için bir alan var böyle. Malzeme koymak için. Burası da aynen öyle. Şöyle yatak falan koymak için. Şöyle görebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Tavan da bu şekilde temiz. Üstü yapılmış, bakımlı. Evet. Zaten laminat parke. Burası banyo. Burada aynı şekilde şurada banyonun şeyi var. Evet. Fayans yapılmış gördüğünüz gibi. Bu şekilde banyoda. Değişiklik size ait arkadaşlar. Siz kendi kafanıza göre değiştirebilirsiniz. Burada evet, lavabosu falan her şey. Tuvalet falan. Evet arkadaşlar, durum bu. Burası banyo. Evet. Şimdi bu şekilde burası da tuvalet. Buraya hızlı bir şekilde bu şekilde.
Evet, burada da ekstra tuvaleti var. Burası ikinci odamız. Gördüğünüz gibi. Burada ışık alıyor. Tavan aynı şekilde. Güzel. Villa gibi yapmışlar arkadaşlar. Evet. Pencereler. Gördüğünüz gibi burada bahçeye bakabilirsiniz. Evet, hayvanlar falan. Herhangi bir akma kokma, herhangi bir sıkıntısı yok. Güzel yapmışlar. Zemin de bu şekilde. Evet. Şurası da üçüncü oda. Evet. Geniş burası. Güzel yani. Evet. Burada aynı şekilde gene kapılar granit. Yeni. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, buradan da yine aynı şekilde bahçeye bakılıyor. Şöyle geniş yani burası. Şöyle bakabilirsiniz yani. İki tane, bir tane daha koyulabilir yatak. Evet. Şöyle devam ediyoruz. Burada dediğim gibi burada yatak falan baza bilmem ne ıvır zıvır koymak için yataklık ya da fazla malzeme. Evet. Şöyle. Şimdi burası da mutfak. Evet. Şöyle. Buradan balkonu var. Geniş bir balkon. Evet. Buradan balkonu. Burası. Burada gene fayans yapılmış şekilde mahalle. Görüyorsunuz. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Net bir şekilde görebilirsiniz. Evet. Çay koymuş arkadaşlar. Çay içeceğiz şimdi birazdan. Burayı da şöyle. Şimdi burada güzel bir balkon var arkadaşlar. Bayağı güzel. Şöyle ben burası geniş, çok geniş. Güzel bir balkon. Burada gene bahçeye bakıyor. Siz şöyle görün, ben içeriye girmeyeceğim arkadaşlar. Evet, burası güzel. Zaten şöyle demirli orada balkon olduğu için değer arkadaşlar. Kendi kafanıza göre isterseniz camlı da yapabilirsiniz. Evet, burası nereden baksan 35 metrekare vardır. 30-35 metre. Geniş. Evet. Buradan çıkıyoruz. Evet, şöyle. Arkadaşlar.
Evet. Bir odamız daha var. Bu da son odamız arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Evet. Girişi buradan böyle geldik. Burası. Evet. Burası da soba falan da var. İsterseniz soba, isterseniz klima takın. Burada da ayrı bir güzel. Evet. Geniş misafir odası burası. Kliması falan. Şuradan bahçede ön tarafı. Evet, buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Şurada da gene aynı şekilde var. Evet. Güzel ışık alan, mis gibi temiz, bakımlı, güzel bir ev. Herkese şimdiden iyi alışverişler diliyorum. Bu fırsatı kaçırmanızı ve bu fırsatları takip etmek için bizleri takip edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Bizleri likelayın. Bizler büyüdükçe sizler de büyürsünüz. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.